Güzeller.
Tek tek basaraktan, badem süzerekten, engi dizerekten, gel yanım gel aman. Tek tek.
Cevizin yaprağı dal arasında.
Bilmem. Yok. Tamam yok.
Canınız sağ olsun çocuklar. Sağ olun, var olun.
Erkilet diye bağıralım mı?
Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Borucunun avradı. Şeydi. Çanak çömlek patladı. Buldum lan. Öpme dinle ben şurayı sürüyorum. Ama yarın. Mehmet amca bu yarını. Sen nasıl sürüyorsun ya? Benimki de az ötmeye başladı. Dede falan ötürüyor.
Adı borcunun avradı. Çanak çölmek kalmadı. Hesaplayamadı. Ya hep üstüne vardı. Ha? Yani isteyiverin televizyonda lan.
Ya lan sen cevap ver. Oğlum bizi kulağına geçti lan.
Televizyon seyirmiyor bunlar hep.
Vallahi. Top ah.
Televizyonda ha Mehmet ne?
Alayım.
Abdullah yüzüne gerçek olsa gelmiyor.
Sen kulağına geç. Alayım. Boruyu avradı borucun avradın diye. Ömer düdüğünü de ben öttüreyim lan ver. Ömer. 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 Böyle inek gibi öttürüyor. Öttüremem tane. Öttüreme.
Yavru inekler gibi ötüyor seninki. Ben yaptım be. Benimki traktör gibi ötüyor. Sen kendin mi yaptın? Burada kestiğimi görmedin mi lan? Çekil hele sen. Değmedi ha, o şurada kaldı. Çekil.
Ömer'inki de öyle.
Haksızlık. No.
Yok.
Değmedi.
Değdi.
Değmedi.
Değdi.
Değmedi.
Değdi.
Değmedi.
Değdi. Değdi Ömer.
Aradaki mesafeye bak.
Değdi vallahi değdi.
Değmedi lan. Değmedi baksana.
Değdi.
Değdi. Lan benimle iddiaya girme.
Lan değdi diyorum bak. Değdi lan, Allah'ın hakkını alıyorsun zaten.
Değdi. Değdi değdi. Hadi alalım.
Bebeğin hakkını alıyorlar ama ya.
Koy. Neyse hepsi sana değil mi? Başkalarına koy.
Hadi be.
Vay yavrum vay. Bak.
Ahmet.
Oğlum o da öyle atıyor.
Ahmet. Kimden peydahladın yumurtayı yine?
Değdi. 3 tane alayım. Sıra bizden mi amca?
Uğurlu geliyor.
Çekil.
Hı, sen de vur. Hı.
Değdi.
Değdi.
Tamam bizde.
Vuracağım, Kırdı mı?
12'si kırıldı.
Kırıldı.
12'si kırıldı bir. Canım. Yumurtayı aldım. Getir bakayım.
Lan götünden vur. Şöyle çevir. Ha öyle vur. Vur lan.
Aha kafası yarıldı.
Yumurtam gitti ama 2 tane oldu.
Aa! Seninki kırıldı.
Kim bozuyor?
Lan benimki kırıldı ya.
Canım, canım tek tek basaktan badem çizekte.
Hadi sen bana vuruyor. Herkes de 2 lira kalıyor lan yine. Vur. El birlik.
Beni
Bravo. Çal. Değdiremezsin yine aynı.
vursana.
Aynı. Bak yine de. Niye girecek lan? Hizasına getirme var mı? Yok. Eskiden öyle yok mu? Al gel. Boş birlik. Boş birlik. Neydi lan? 0. Ben kullanıyorum. 2 kullanıyorum. Aman.
Aç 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 aç.
İşte oyna. Koy yine.
Çok ayıp.
Tuttun mu? Şimdi bu
Al ya.
o çıkacaksın.
Evet veremezsin.
Veremezsin. Yağlı börek yaparım. Yağlı börek.
Yağlı börek yok. Birer birer.
Elime kadar. Yağlı börek.
Yok oğlum birer birer kadar.
Kafaya vurduydum kafası.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yavaş.
Sayıyor. Kaçın. Ebe yoksa sikeceğim.
Abi.
Bu varili ben koydum ha.
Önüm, sağım, solum, arkama, saklanan, ebe bir daha saymam ona göre tövbe. Musa tövbe.
Semih! Masanın oradan Semih! Oradasın Semih!
Yapıyordum onu.
Yarım saat. Ebe yerinden ayrılsın.
Ebe yerinden ayrılsın.
Ebe yerinden ayrılan. Ekrem Semih şapkanı gördüm orada aradasın bak.
Ebe yerinden ayrılsın.
Başka kim kaldı? Yusuf Farid'in oradan arkaya gidiyorsun.
Ben de. Lan iki lan.
Semih!
Yavaş.
Oldu mu oldu değil.
Oldu.
Oldu.
Oldu oldu oldu.
3.
Hayır. 1, 2, 2.
Semih. Tamam.
Furkan.
Say Furkan birer birer.
Hayır.
Ben buradayım ha. Arkanıza saklıyorum.
Abi ben
Beni görmesin diye.
Ekrem söbe, Yusuf söbe.
Ah be. Ha lan şöyle.
Oo abi söbe.
Şöyle. Çamak çömlek patladı. Gene beni çamak çölmek patladı.
Patladı, çölmek patladı.
Çamak çölmek patladı. Say say say.
Ay ay ay.
Kaçın.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.